Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de 3 yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın ilk işlem günü dolar TL paritesinden başlayalım. Dolar TL yeni haftaya 13.51 seviyesinden başladı. Yatay seyrini korumaya devam ediyor şu an arkadaşlar. ABD dolar endeksinin değer kazanmasına rağmen kurda yukarı yönlü hareketlilikler oluşmuyor. Fakat arkadaşlar burada Fed bu sessizliği ilerleyen zamanlarda bozacak. Hem faiz arttırımı ve bilanço küçültmesi piyasaları gerçekten derinden etkileyecek arkadaşlar. Paritede geçtiğimiz hafta 13.66 seviyesine tırmandıktan sonra geri çekilmeler izledik. 13.66 seviyesi kritik direnç seviyesi olmayı sürdürüyor burada baktığımız zaman. Kurda tüm jeopolitik risklere ve dolar endeksinde yaşanan yükselişe rağmen 13.66 seviyesi yukarı yönlü kalıcı olarak geçilmiyor. Bugün ABD ve Türkiye tarafında veri akışı sınırlı, fakat Rusya-Ukrayna gerginliğinin piyasalarda yaratacağı etki takip edilecek özellikle. Diğer taraftan açıklanan paketler biliyorsunuz kur korumalı sisteme geçişin özellikle kurumlar tarafından artması kurda yükselişleri biraz daha sınırlı kalmaya devam ettirmesini sağlayabilir. Onun dışında Nurettin Nebati'nin açıklamış olduğu yeni paket vatandaşın yastık altı altınlarının değerlendirilmesi piyasaların biraz daha yatay gitmesini sağlayabilir arkadaşlar. Fakat bu da bir çözüm olarak görülmesi açıkçası imkansız olarak bakılıyor. Yurt içinde ise piyasada bu hafta gözler Merkez Bankası'nın Perşembe günü açıklayacağı faiz kararında olacak arkadaşlar. Sabit bırakılması bekleniyor zaten piyasalar tarafında da. Onun dışında ABD dolar endeksine bakarsak yükselişini sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz 95.173 seviyesine kadar geriledikten sonra bugün ise 96.000 seviyesinin üstüne tırmanmış durumda. Grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar, yeni çıkan pakete rağmen arkadaşlar 13.50 seviyesinin üzerinde hareket etmeye şu an devam ediyor. 13.50 üstünde kaldığımız sürece 13.66 seviyesi tekrar deneme potansiyeli oldukça yüksek. Eğer 13.50 seviyesi üzerinde şu an alım için gayet güzel bir seviyede aslında. Şu an psikolojik seviyenin hemen üstünde yer alıyor. Özellikle Forex piyasalarında 13.50 seviyesinin üzeri 13.66 kar realizasyonu yapılabileceği bir yer arkadaşlar. Gerçekten yükselişlerin ciddi anlamda gelmesi için de 13.66 seviyesinin üzerine kırılması şart olduğunu bilmek lazım. 13.66 seviyesinin üzerinde 13.94 direnç seviyesi takip edilebilir bu durumda. Tekrar 13.50 seviyesinin aşağısına düşmesi durumunda ise arkadaşlar 13.26-25 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli devam ediyor arkadaşlar dolar kurunda. Onun dışında Kredi Derecelendirme Kuruluşu arkadaşlar Fitch Ratings Cuma günü değerlendirmesinde Türkiye'nin kredi notunu BB eksiden B artıya indirdiğini ve negatif olan görünümün devam ettiğini açıkladı arkadaşlar. Biraz da altın tarafına bakalım. Altın tarafına baktığımızda arkadaşlar aslında güzel bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Altın fiyatları şu an piyasaların Ukrayna'daki gerilime odaklanmasıyla Cuma günü hızlı bir yükseliş kaydettikten sonra burada piyasalarda biraz daha risk iştahının görece toparlanması ve faiz arttırım endişelerinin de hafiflemesiyle biraz da gerilemiş oldu arkadaşlar. Ons altın geçen haftanın büyük bölümünü yatay bir seyirle geçirdikten sonra Cuma günü baktığımız zaman burada 1865 dolara kadar tırmandığını gördük. Piyasalarda risk iştahının yeniden yükselmesi haftaya hafif bir gerilemeyle başladı arkadaşlar. Tekrar 1850 seviyesine kadar geri çekildi. Şu an baktığımız zaman da tekrar buradan almış olduğu destekle 1857 seviyesinde fiyatlıyor arkadaşlar ons altın. Dediğim gibi burada ons altında özellikle jeopolitik gerginliklerin sürmesi nedeniyle satışlar sınırlı kalıyor. Batılı ülkeler özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya bu çarşamba saldıracağını iddia ediyor arkadaşlar. ABD Başkanı Biden ise Amerikalılar ve Ruslar birbirine ateş açarlarsa bu bir dünya savaşı olur dedi. Sıcak haber akışları güvenli liman bu şekilde talebinde arttırmaya devam ediyor. Bugün küresel piyasalarda veri akışı oldukça sakin, ancak Rusya-Ukrayna meselesi yakından takip edip izlenmesi gerekiyor. Tansiyonun yüksek olduğu açıklamaların gelmeye devam etmesi ons altında yükselişin devamına yol açabilir arkadaşlar. Ancak şunu da unutmamak lazım. Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimin hafiflemesinin ve bu cepheye yönelik özellikle ılımlı bir haber akışının oluşması altındaki kazançların hızlı bir şekilde silinmesine yol açabilir arkadaşlar. Onun dışında grafik üzerinde incelemek gerekirse zaten burada aşağıda 1780 seviyesinden itibaren arkadaşlar bir yükseliş trendinde olduğumuzu belirtmekte fayda var. Burada tek tek baktığımız zaman dirençler yukarıya doğru kırılıyor. Şu an 1850 seviyesinin üzerinde işlem görüyor arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde kalması demek eğer Rusya-Ukrayna krizi devam etmesi durumunda 1876 seviyesine kadar yukarıya tırmanacaktır. Olası durumlarda eğer 1850 seviyesinin aşağısına kırılması durumunda özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki bu şekilde haber akışları zayıflamaya, biraz daha ılımlı dönmeye başlarsa arkadaşlar 1850 seviyesinin aşağısında açığa satış yapılaraktan 1815'e kadar arkadaşlar güzel bir kazanç sağlanabilir FX piyasalarında. O yüzden gelişmeleri takip etmek lazım. 1850 seviyesi aşağısı tekrar 1833-1815 seviyesine kadar geriye doğru sarkabilir. Biraz da gram altın tarafına bakalım. Gram altın tarafına baktığımız zaman arkadaşlar geçen hafta çoğunlukla 800 seviyesinin aşağısında ve tam sınırında işlem gördü arkadaşlar. Cuma günü küresel altın fiyatlarındaki yükselişle beraber arkadaşlar 1810 seviyesine kadar yükselmişti ve şu anda da gördüğünüz gibi yükselmeye devam ediyor açıkçası.
Dolar kurundaki bu yatay seyirden dolayı küresel altın fiyatlarındaki hareketliliği takip eden gram altın yeni haftaya 805 seviyesinden başladı arkadaşlar. Şu an 800 seviyesinin üstünde olduğumuz için arkadaşlar alım için gayet güzel bölgeler olduğunu söylemekte fayda var. Özellikle dolar kurunun burada baktığımız zaman 13.66 seviyesini kırmasından sonra 830 seviyelerine kadar bir gidişat görülebilir. 800 seviyesinin aşağısında mutlaka stop losslarınızı çalışıp aşağı doğru geri çekme potansiyeli devam ediyor gram altında. Şu an alım için güzel bölgelerde yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Önün açık olması zaten gayet görülebilir bir şekilde belli arkadaşlar şu an baktığımız zaman. Biraz da gümüş tarafına bakalım. <clears throat> Gümüş tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar burada da bir yükseliş trendinin varlığından söz edebiliriz özellikle. Geçtiğimiz günlerde 23 dolar seviyesinin aşağısına düşmüştü arkadaşlar. 22.865 seviyesine kadar iğne atmıştı. Fakat özellikle bu seviyenin kırılmasıyla beraber alımların gelme potansiyeli olduğunu söylemiştik. Zaten 100 günlük hareketli ortalamasının da üzerine çıkmış oldu bu şekilde. İlk direnç noktamız 23.67 dolar seviyesini kırdı. Şu an arkadaşlar yukarı iğnesini bıraktı. Eğer 23.67 seviyesinin üzerinde kalıcı olmayı başarırsa da yukarıda 24.25 seviyesine kadar bir atak gerçekleşebilir. Eğer ki Rusya-Ukrayna arasındaki buradaki çatışmanın ılımlı hale gelmesinden sonra arkadaşlar gelmesi durumunda ise aşağı doğru burada da bir geri çekilme 23 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz arkadaşlar. Tekrar alım için özellikle 23.67 seviyesinin geçilmesi şart. Eğer 23.67 tekrar aşağı doğru kırılırsa mutlaka aşağı satışları pozisyonları almak gerekiyor arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Biraz da Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde burada 45.900 seviyelerine kadar çıkmıştı biliyorsunuz. Bu seviyeleri gördükten sonra yükselişine devam etmedi Bitcoin. Bugün baktığımız zaman arkadaşlar 42.134 seviyelerinde fiyatlıyor. Ancak burada Federal Rezerv Perşembe günü enflasyon rakamlarını açıkladığından beri yatay seyrediyor arkadaşlar biliyorsunuz baktığımız zaman. Şu an günlük grafikte zaten açık. Onun dışında Fed'in bir sonraki toplantısı biliyorsunuz 15-16 Mart tarihlerinde gerçekleşecek. Ancak bu hafta Fed yine gündemimizde arkadaşlar. Çünkü 16 Şubat tarihinde Türkiye saatiyle saat 22'de Ocak ayında gerçekleşen toplantıya ilişkin tutanaklar yayımlanacak. Bir önceki toplantının tutanaklarının yayınladığı 05.01.2022 tarihinde Bitcoin'de 5000 dolarlık bir makas içerisinde sert hareketler yaşanmıştı. Bu nedenle arkadaşlar tutanaklarda piyasayı tedirgin edecek bir ifadeye karşın yatırımcıların dikkatli olması gerekiyor. Baktığımız zaman grafik üzerine incelemek gerekirse arkadaşlar zaten yükselişin kalıcı olmaması gerekiyor. Şu anki şartlar, piyasa gelişmeler arkadaşlar baktığımız zaman yükselişin devamının olmaması gerektiğini söylüyor arkadaşlar bize. O yüzden şu an 44.000 seviyesinin aşağısında 39.500 seviyelerine kadar gelme durumu var. Hala kalıcı bir Özellikle alımlar için arkadaşlar hızlanması için burada mutlaka 44.000 seviyesinin 45.000 seviyesinin üzerindeki kalıcı mum kapanışlarına ihtiyaç var. Eğer burada birkaç günlük mum kapanış teyit ederse arkadaşlar alımlar 50.000 seviyesine kadar sürükleyebilir. Özellikle 200 günlük hareketli ortalamaya geçmesi durumunda ise burada 53.000 seviyesine kadar yukarıya bir çıkış görebiliriz arkadaşlar Bitcoin'de. Şu an baktığımız zaman özellikle 44.000 seviyesinin aşağısında olması şu an tam kanalımızın ortasında 39.500 seviyesi 40.000 42.000 seviyesinde aşağı doğru geri çekilmeler göz önüne almak gerekiyor arkadaşlar. Ki zaten 39.500 seviyesinde kırması durumunda da ise 32.000 seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz Bitcoin'de. Biraz da gümüş TL tarafına bakalım. Gümüş TL tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar şu an 4 saatlik grafiklerde gün içerisinde 10.34 seviyesinde gördüğünü geçtiğini söyleyebilirim size burada. 10.20 seviyesinin üzerindeki mum kapanışlarına devam etmesi zaten yukarıya tırmanışını devam ettiriyor arkadaşlar. Hem burada dediğim gibi gümüş dolar grafiğinin yukarı yönlü seyretmesi özellikle küresel piyasalardaki ons altında yukarı gidişatından dolayı etkilenmiş durumda. Dolar TL kurunun her ne kadar yatay gitmesi söz konusu olsa da arkadaşlar her iki grafiğin de yukarı yönlü hareketlenmesinden sonucu 10.20 seviyesinin üzerine geçmiş bulunmakta şu an. Bu seviyelerde arkadaşlar 10.20 seviyesinin üzerine şu an geçmiş, yani şu seviyelerde almış olmak lazımdı. Çünkü 10.20 seviyesinin üzerinde yükselişlerin zaten geleceğini söylemiştik. Şu an 10.60 seviyesine kadar çıkma potansiyeli devam ediyor arkadaşlar gümüşün. Biraz daha riski seven yatırımcı açıkçası bu seviyeden de alınabilir, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. 10.20 seviyesi aşağısında mutlaka stop loss yapmak gerekiyor. Eğer ki 10.20 seviyesinin aşağısına tekrar taşırsa burada grafik kendini aşağıda 9.80'e kadar geri çekilme potansiyeli bulunuyor. Baktığımız zaman biraz daha riski sevmeyen yatırımcı ise biraz daha geri çekilmesi durumunda gümüş alabilir. Fakat dolar TL grafiğinin arkadaşlar çok ciddi bir şekilde aşağı düşmeyeceğini söylemek gerekiyor burada. Yani 13 seviyelerine kadar çekilmesi zor olacağı için özellikle global piyasalarda da bu şekilde yükseliş devam ettiği için özellikle altın ve gümüş piyasasında yükselişler 10.60 seviyesine kadar taşıma potansiyeli bulunuyor açıkçası gümüşünde. Analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.